Namazı bir öz eleştiri değil de bir kamuflaj olarak kullanmak. Ömründe şu anda 90 küsür yaşında hala yaşıyor. Hocamızın adı Hüseyin, soyadı Atay. Ankara'da. Hocaların hocasıdır. Türkiye'deki en kıdemli alimlerdendir. Alimdir, sadece akademisyen değil Hüseyin Atay Hoca. Kitaplarını tavsiye ederim. Hüseyin Atay hocamız bir vakit namazını geçirmediğini teyit ederek arkasından şu cümleyi kuruyor. Namazı Müslümanların başına bela ettiler. Bir ömründe namazı hiç geçirmemiş bir musalli olarak, bir namaz ehli olarak Hüseyin Hac Atay Hoca'ya bunu söyleten nedir? Namazı Müslümanların başına bela. Evet, gördüğüm bu. Benzer bir cümleyi ben kendisiyle görüştüğümüzde, sohbet ettiğimizde Muhammed Abid el-Cabiri, 20. yüzyılın en büyük İslam düşünürlerinden biridir, İleden de duymuştum. Hatta camiler hakkında bir cümle etti ki ben hala burada etmeye cesaret edemiyorum. Bir gün cesaretim artarsa onu söylerim. Hocam bu kadar cesaretlisin, hala söyleyemediklerin mi var? Vallahi hala söyleyemediklerim var. Namazı Müslümanların başına kim bela etti? Namaz dinin direğidir uyduranlar bela ettiler. Anlatabiliyor muyum? 5 vakit namaz yetmedi, yanına 50 vakit daha uyduranlar bela ettiler. Kıl namazı ye her haltı hadislerini uyduranlar bela ettiler. Kıldığı namazı satıp o namazın sırtından geçinen sahtekarlar bela ettiler. Namaz kendisini kötülükten alıkoymak şöyle dursun, kötülüğe kamuflaj olarak namazı kullananlar bela ettiler. Namazı kıldığı için namazı satarak insanları aldatanlar, din pazarlayanlar bela ettiler. Evet, yolsuzluğu, arsızlığı, hırsızlığı, çirkefliği, ahlaksızlığı namazla örtmek. Budur.